Ama genel olarak maça baktığımız zaman kazanılan bir puan Trabzonspor'u bu noktada mutlu etmiştir diyebilir miyiz?
Normal şartlarda elbette mutlu etmez ama Trabzonspor'un bu sene başladığı hikayeyle birlikte düşününce ve henüz inşa edilen bir takım olduğunu düşünürsek mutlu etti tabii. En azından yenilmemiş oldu. Belki oyun daha çok mutlu etti ya da oyunun hocanın bahsettiği 1 ve 2. bölgeki aşaması mutlu etti.
Bir de herhalde değil tabii.
3. bölge değil.
Bir de herhalde ikinci yarıdan sonraki gelen beraberlik de biraz mutlu etti.
Doğru. Son bölümde biraz işte kenardan girenlerin dahili yeteri kadar olmadığı için zaten işte hocanın da muhtemelen en büyük sıkıntısı o. Onlardan aynı şekilde verim alamadığı için oyunun sonunu tam istediği gibi bitiremedi. Belki onun planı çok daha oyunun sonunda belki rakip kalede daha çok fırsatlar yakalamaktı. Muhtemelen öyleydi. Yani onun için zamana ve ne yazık ki hala belki bir iki transfere ihtiyacı var Trabzonspor'un. Onlar da olduğunda, zaman da ilerlediğinde, yani şöyle, neden mutlu Trabzonsporlar? Hayal kurabiliyorlar. Bence taraftarlık dediğiniz aslında hayal kurmaktır. Şampiyonluk dediğiniz bir saattir, bir gündür. Ertesi gün yeni önümüzdeki senenin hayalini kurarsınız.
Mesela bu hayalin içinde Trabzonspor Galatasaray'ın arkasında ya da zirvedeki herhangi bir takımın arkasında tek kalmış bir takım olmayı mı hayal eder? Yoksa o kombinasyonun içinde yanında bir üçüncü takımında olması daha mı fazla hayallerinin gerçekleşebileceğine dair bir uygun ortam yaratır Trabzonspor'u?
Ve aynı zamanda bir Trabzonspor taraftarı olarak ben çoklu yarıştan yanayım. Çoklu yarışın içindeki Trabzonspor daha keyif verir. Çoklu yarış daha keyif verir. Çoklu yarış kavgaları bölüştürür. Dolayısıyla gerilimler, ikili gerilimler yerine çeyrek gerilimler, onların şiddeti azalır. Daha çok futbol konuşuruz çoklu yarış olursa. Ben çoklu yarıştan yanayım. Bu seneki hedefini Fatih Hoca tekrar tekrar söylüyor zaten. <clears throat> Elimizden geldiği kadar biz de söylüyoruz. Bu sene Trabzonspor bu kadroyla bir Avrupa hikayesi yazarsa, yanlış bilmiyorsam bugün Batagov A milli takıma çağrıldı. Çok önemli. Yakın zamanda çok mümkün görünmüyor çünkü iyi stoperleri var Ukrayna'nın. Doğru yani bilgiden emin değilim ama yani çağrılacak. Oulai milli takımın geniş kadrosuna çağrıldı. Bu böyle böyle ikili, yani bireysel anlamda oyuncuların gelişimi de takımın gelişimi de, işte Ergin'in birazdan muhtemelen bahsedeceği o Galatasaray baskısını kırma biçimi. Ha orada Galatasaray Sanchez olsaydı, Lemina önde olsaydı daha şiddetli baskı yapar mıydı? Şüphesiz yapardı ama o zaman belki de Trabzonspor da başka bir formül bulurdu.
Kesin. Bulabilirdi.
Mesela o zaman daha çok uzun top oynayıp daha pozisyon bulabilirdi. Mesela Onuachu'dan hiç istifade edemedi bu maçta. Yani ona belki birini yaklaştırdı vesaire. Neticede bir çözüm yolu, evet,
Yani bu eksikler ve de Okan Hoca'nın sahaya süreceği formasyona göre Fatih Hoca bir pozisyon aldı mı diyorsun?
ve şüphesiz alırdı, ona göre de alırdı ve oradan da Trabzonspor başka şekillerde istifade edebilirdi. Yani Galatasaray'ın şu olsaydı şöyle daha iyi olurdu şeyine cevap olarak Trabzonspor'da o zaman şöyle oynayabilir diye söyleyebilirim. Çünkü Fatih Hoca'yı bence şöyle ayırmak lazım. Zaten illa bu oyunu oynayacağım hocası olmamak gerekiyor galiba. Bu son 2-3 yılın yeni trendi bu. Hem o hem o. Yani saçaklı mantık tercihine dönmek gerekiyor. Hayır, ben buyum ve bunu oynayacağım değil. Ben bunu istiyorum ama şartlar şuysa şunu da oynayabilirim.
Ya ama tabii o şartlardan bahsettiğin yani oyuncu kalitesi ama arka taraftan işte pasla çıkarken eğer 10 kişi kalırsan zaten pasla çıkmazsın.
Oyuncu kalitesi, bireysel
Artık uzun oynarsın ama ondan dolayı değil yani birebir 10'a 11'e 11 oynadığın sırada da yine oyun içinde bir takım değişiklikler, ondan bahsediyorsun.
gibi. Gibi. Evet, onu kastediyorum.
Hani 10 kişi kaldığın zaman mecburen zaten uzun top oynayacaksın.
Onu kastediyorum. O ayrı, o ayrı, hayır hayır. Aynı, tam tersi. Yani illa pasla çıkacağım diye uzundaki oyun, müsait pozisyondaki oyuncuyu görmemek ya da Onuachu'ya top atıp onun yakınında biri olduğunu görmemek, bunlar değil. Doğrusu bu bence. Bu anlamda Fatih Hoca fark edildi dediniz. Evet, ülke Fatih Hoca'yı nihayet fark etmeye.
Oulai işte ilk bir 5-6 hafta değil mi? Zaten ikinci hafta geldi.
Yani transferin sonlarına doğru geldi.
Arkasından cezası vardı vesaire.
Sonra zaten cezası ortaya çıktı.
Ama medyamızın ilgisini tabii Trabzonspor Galatasaray maçından sonra fazlasıyla çekti.
Evet. Evet.
Oysa ondan önceki maçlarda da orta sahadaki bu genç adam vücudunla yaptığı hareketler, işte rakibi eksiltmesi vesaire.
Hı hı.
Şimdi herhalde bundan sonra maçları, Trabzonspor maçlarını izlerken gerek tribünler, belki de tribünlerin de çok fazla farkında olmadığı bir isimdi. Onu bilemem. Ama gerek tribünler, gerekse ekran başındaki insanlar biraz daha hem Trabzonspor hem de ya şurada bir olay varmış 19 yaşında, bir de onu seyredelim tadıyla oturacaklar ekranlarının başına.
Transfer edildiği günkü yorumları hatırlıyorum. Kimse ümitli değildi. Yani muhtemelen kiralık verilir diye düşünülüyordu. Herkes öyle düşünüyordu. Çünkü böyle bir alışkanlığı kabul edelim ki yok ülkenin. Yani 19 yaşında bir oyuncuyu bonservis verip Türkiye'ye getirip sonra da işte şey olunca bir de cezası ortaya çıkınca hepten şey oldu. İlk maçı herkes onu izledi ve zaten ilk maçtan beri Bir performans eğrisinde hani zikzak yok. Yani Zubkov'daki iniş çıkış olayı da yok. Belki oynadığı mevkiyle de alakalıdır. Şey yok mu? Var. Savunmada bir iki top kaptırdı bazı maçlarda. Özellikle geri dönüşlerinde bir iki top kaptırdı. Ama yani Galatasaray maçında olaydan belki şöyle söz etmek lazım. Özgüven dedi ya Beşiktaş için Ergin. Oulai'deki özgüven şeyden fazla. Ya üzgünüm ama gerçekten kimi diyelim Beşiktaş'ta birini söyle.
Deme canım şimdi.
Değil mi?
Demeyelim ama yok yok ya olay da yok özür dilerim.
Beni öyle bir şeyin içine sokuyorsun ya.
Ya olay da çok belki haddinden fazla bir özgüven var. Mesela Galatasaray maçını hatırlayın abi. Topa bir ayaküstü dokunuşu var.
Yani orada hani şöyle kıyaslasak, Arda Güler'le bir kıyaslama yapsak yakın falan deriz değil mi?
Yani kesinlikle özgüven olarak çok üst düzey bir özgüveni var. Yani bu kadar iyi mi tartışılır. Yani ben bu kadar üst düzey özgüveni sevmem mesela kişisel olarak. Ama mesela Galatasaray maçında o baskı, seyirci baskı, oradaki o özgüven o acayip bir şey.
Karadeniz Fırtınası'nın eski aşkı yeniden alevlendi. İşte kulübüne sunulacak teklif. Trabzonspor'da devre arası transfer çalışmaları şimdiden başladı. Trabzonspor hücum bölgesine bir takviye yapmayı planlarken, daha önce de gündemine gelen o isim için teklif yapmaya hazırlandığı ileri sürüldü. İşte tüm detaylar. Afrika basınında yer alan habere göre, Bordo Mavililerin yaz transfer döneminde de gündemine gelen Lens'in Fransız hücumcusu Wesley Said için yeniden harekete geçmeye hazırlandığı iddia edildi. Haberde Bordo Mavili ekibin Lens ile temasa geçtiği ve 3 milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlandığı belirtildi. Ayrıca Fransız kulübünün Wesley Said ile sözleşme uzatmak için teklif sunduğu fakat futbolcunun kabul etmediği de öğrenildi. 30 yaşındaki yıldız futbolcunun kulübü ile mevcut kontratı Haziran 2026 yılında sona ererken, Transfermarkt verilerine göre 3 milyon euroluk piyasa değeri bulunuyor. Her iki kanatta da görev yapabilen Wesley Said, ayrıca 10 numara ve santrafor mevkilerinde de oynayabilmekte. Bu sezon Lens kulübünde çoğunlukla 10 numara olarak forma giyen Wesley Said, Lig 1'de 10 resmi maça çıkarken takımı adına 3 gol atıp 2'de asistlik katkı sağladı. Fırtınada Andre Onana şoku. Trabzonspor'dan resmi açıklama. Bordo Mavililerin Manchester United'dan kiralık olarak transfer ettiği yıldız kaleci Andre Onana, kısa sürede gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi haline geldi. Galatasaray maçında kalesini gole kapatan Kamerunlu yıldızın sakatlık yaşadığı açıklandı. Bordo Mavililer, Andre Onana'nın sakatlığı nedeniyle bugünkü antrenmana katılmadığını açıkladı. Deneyimli kalecinin sakatlığı hakkında ise net bir bilgi verilmedi. Alanyaspor maçında Onana'nın oynayıp oynamayacağı 1-2 gün içinde belli olacak. Galatasaray derbisinde sakatlanmıştı. Kulüpten kötü haber geldi. Trabzonspor, takımın kaptanı Stefan Savic'in sakatlığına ilişkin ilk detayları kamuoyu ile paylaştı.
Bordo Mavililerin deneyimli savunma oyuncusu Stefan Savic, son olarak Galatasaray'a karşı oynanan derbide sakatlık yaşayıp oyundan çıkmak zorunda kalmıştı. Trabzonspor, oyuncunun sağlık durumuna ilişkin güncel bilgileri kamuoyu ile paylaştı. İşte Trabzonspor'dan yapılan Savic açıklaması. Trendyol Süper Lig Mehmet Ali Yılmaz sezonunun 11. haftasında oynadığımız Galatasaray maçında sakatlanarak oyundan çıkan futbolcumuz Stefan Savic'in, yapılan muayene ve MR görüntülemesi sonucunda sol uyluk hamstring kas ve tendonunda yaralanma tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine sağlık ekibimizce başlanmıştır denildi. Zubkov. Bu seneki başarının sırrı yeni transferlerle beraber çok sıkı çalışmamız. Bordo Mavililerde Oleksandr Zubkov antrenman öncesinde düzenlenen basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. İşte Ukraynalı yıldızın açıklamaları. Oleksandr Zubkov, Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında Corendon Alanyaspor ile sahasında yapacağı maçın hazırlıklarını sürdüren Bordo Mavili takımın antrenmanı öncesinde basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu. Ukraynalı futbolcu bu sezon takımda bir değişim yaşandığını söyleyerek, bu seneki başarılı grafiğimizin sırrı aslında yeni arkadaşlarımızın aramıza katılması. Onlarla çok sıkı bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Takım için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu seneki başarılı grafiğin etkenlerinden bazıları bunlar olabilir, dedi. Kendi performansıyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Zubkov şunları söyledi. Robot değilim, takım için elimden gelenin en iyisini vermeye çalışıyorum. Her zaman en iyisini yapmaya çalışan bir oyuncuyum. Her maç isterim ki asistler ve gollerle takıma katkıda bulunayım. Ancak bu istekleriniz bazen olmayabiliyor. Her maç içinizden geçeni yapamayabilirsiniz. Ben çalışmaya devam edeceğim, takım için en iyi mücadelemi vermeye devam edeceğim. Sadece benimle alakalı bir konuda değil. Aramıza yeni isimler katıldı. Yeni oyuncular yeni bağlantı kurmak demektir. Bu sistemi oturtabilmek kısa vadede olacak bir şey değil. Bu uzun zaman gerektiren bir durum. Bunu süreçle birlikte değerlendirmek daha doğru olur. Takımın da gelişimde olduğunu düşününce bu şekilde değerlendirebiliriz aslında. Zubkov, takım arkadaşı Batagov'un Ukrayna milli takımına davet edilmesinden dolayı tebrik ederek, "Batagov'u kutlarım. Onun adına büyük bir adım olacaktır. Gösterdiği performansla bunu çoktan hak etmişti. Kendisini tebrik ederim. Danilo Sikan yaklaşık 5-6 yıldır tanıdığım bir isim. Her zaman çalışkan bir isim oldu, belki istediği gibi süre alamadı ama her zaman elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir oyuncu.
Eminim ki sezon boyunca o da takıma çok büyük katkılarda bulunacaktır ifadelerinde bulundu. Bu sezon takımın hedefleriyle ilgili bir soru üzerine de Ukraynalı Yıldız, "Umuyorum sezon sonunda Trabzonspor ile birlikte Avrupa kupalarına katılabilecek bir pozisyonda olacağız ve orada boy göstereceğiz. Bu turnuvalar her oyuncunun olmak istediği yerler. Biz de orada olup, orada da en iyimizi göstermek istiyoruz" dedi. Zubkov, teknik direktör Fatih Tekke ile birçok taktiksel çalışma da gerçekleştirdiğini söyleyerek, "Taktik üzerine yoğun çalışıyoruz. Takım olarak hocamızın bizden istediklerini gösterecek yeteneğe sahibiz. Biz de tabii ki hocamızdan öğrenmeye ve dikkat etmeye çalışıyoruz. Her zaman onu dinliyoruz. Onun beklentilerini sahada göstermeye çalışıyoruz. Sahada gösterdiğimiz performansla doğru yolda olduğumuzu herkese gösterdiğimizi düşünüyorum" ifadelerinde bulundu.